Türk mühendisleri tarafından geliştirilen zırh delici harp başlıklı insansız hava aracı Kargu'nun ilk ihracatı gerçekleştirildi. otuz dakikadan fazla süre havada kalabilen ve on kilometre menzile sahip Kargu şu ana kadar üç kıtada on ülke tarafından kullanılıyor.
Türkiye, yerli ve milli imkanlarla ürettiği savunma ürünleriyle uluslararası arenada ihracat başarılarına yenilerini eklemeye devam ediyor. Son olarak S T M tarafından geliştirilen zırh delici harp başlıklı Kargu insansız hava aracında ilk ihracat gerçekleştirildi. iki bin on sekiz yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren, terörle mücadelede etkin olarak kullanılan milli vurucu iha Kargu'ya geçtiğimiz yıl zırh delici başlık entegre edilmişti. Düşük radar kesit alanı özelliğiyle düşman bölgesinde tespit edilmesi zor olan Kargu, tek bir asker tarafından kolayca taşınıp görev alanında bir dakika içinde kurulabiliyor. otuz dakikadan fazla havada kalabilen Kargu on kilometre menzile sahip. Sahadaki personel mevcut duruma göre Kargu'dan anti personel mühimmat başlığını çıkarıp zırh delici başlığı hızlıca değiştirebiliyor. Zırh delici Kargu, mobil ve yerleşik kara hedeflerini, dayanıklı yapıları ve zırhlı kara araçlarını başarıyla yok edebiliyor. iki bin yirmi bir yılında ilk ihracat başarısına imza atan Kargu, iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde ondan fazla ülkeye ihraç edildi.